Ottoman Unboxing. Osmanlı kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada görmüş olduğunuz iki parça Osmanlı eseri olan pirinçten yapılmış barutluk diyebiliriz. Arka kısmı kemere takılır. Biraz zor açıldığı için iki yüz senelik diyebiliriz bu eseri. Ağır, yarım kilo var en az. Motifleri Çintomani olarak bin beş yüz yılından beri bulunur. Bilhassa bu kenarlarda görüyoruz. Üçgen ve üç daire çintomani oluyor. Bu güzel döküm çok kullanılmış. Şems figürü var. Böyle figürler kitaplarda da bulunuyor. Diğer videolarımda size anlatmıştım. Arka kısmında aşınmadan belli. Askı kısmı perçinli buraya. Menteşesi de duruyor. Yani kullanılmış güzel bir eser. Püskülleri aşağıda yok. Üç püskül olur burada. Bir de buna bakarsak pirinçten yapılmış, üzeri süslemeli, motif ok, yay, altı iki altmış iki olur. Bu bir dökümde kullanılan Galata tünelindeki jeton, onun kopyasını yapmışlar. Burada bir yazıyor. Buradaki tuğra da beraber olursa belki on anlamında. Ama tuğranın da şekli gözüküyor hafiften. İstanbul yazıyor burada. Bu bir daire kapısı da olabilir. Tahminim daire anlamında olan bu yazı.
Devlet dairelerinde başka bir yerde demek ki asılmış dört delikli vida ile. Bu da değişik bir ürün. Sizden paylaşmak istedim. Birisi askeriyenin, bu da devlet dairesi veyahut binaların girişindeki kapılarda bulunan numara. Şöyle bir daha bakalım. Güzel bir eser. bin dokuz yüz senesini diyebiliriz bunu. Bu da en az iki yüz yıllık. Umarım bu kısa video hoşunuza gider. Bir dahaki sefere başka bir ürünle görüşmek üzere. Sağlık ve esenlikle kalın.